Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere eee, on beş gün boyunca vloglar çekeceğim. Ayrı ayrı part part paylaşacağım. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Rabia. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, nereye gidiyoruz? Önce Bursa'ya gidiyoruz. Bursa'da bir goalball kampı var. Ee, kamp yapılacak bir e, on gün boyunca, sonra turnuvaya gideceğiz. Ama ben dedim ki bu tu-, e, bu on beş gün boyunca full time video çekemeyeceğimi baktım. Ve hani çeksem de çok uzun olacak. Dedim ki ben bunları part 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 diyerek ayırayım. E, maksimum iki ya da üç tane video paylaşacağım. E, hepsini arka arka izlersiniz artık, kaçırmazsınız. E, üç tane çantayla gidiyorum. Önce öncelikle e, kol çantamla başlayıp bir yandan hazırlanayım, bir yandan da size açıklamalar yapayım. Birazcık ayağım sakat çünkü e, satranç turnuvasında e, Gaziantep'te turnuva vardı. Ben onu çekmiştim ama o videoda biraz sıkıntılar oldu. O yüzden çekemedim, paylaşamadım. Sağ ayağım dizimi, yani bilek kısmını burktum, şişti. Ee, iyileşti gibisinden deyip ben ee, nasıl diyeyim böyle tam da iyileşemedi diyeyim. Yani bakalım ne çıkacak, ne olacak, ne bitecek, nere olacak. Bir yandan bunları da buraya alayım. Öyle yani. Bunlardan ibaret. Şöyle yatıralım şu çantayı. Ee, başka ne anlatabilirim? Yani şimdi Bursa'ya gidiyorum. Bilet alacağım. Ee, zaten bire falan geliyor. altıda bugün antrenman var. Öncelikle ona katılacağım. Kendimi deneyeceğim çünkü e, ayağım bildiğiniz üzere bir de bir kere değil iki defa burktum. Şişlik yine devam ediyor ama bakalım ya neler olacak neler bitecek. İlaçlarımı falan yanıma aldım. Bu şekilde o zaman e, ilerleyen vakitlerle görüşeceğiz.
Os. Kızlar selam verin aynadan.
Vermiyoruz.
Merhaba. <laughs> Cemile bitkin. <laughs> Ondan bitkin. Ben sapasağlam sakat.
Sapasağlam sakat. O da çok iyi.
<laughs>
Şimdi şuradan atlayacağız Rabia. Şimdi bir daha sakatlanacaksın.
Bir ineyim asansörden.
Evet arkadaşlar, fitness'la başladık. Cemile burada. Tuğçe de burada. Bugün fitness yapacakmışız.
Uğraşıyor. Heh.
Kızlar bu tarafa. Cemile. Hocam.
Yok.
Evet. <laughs> Bizimle çalışan hoca. <laughs> Evet arkadaşlar. beş kilometre yürüyeceğim. Of.
Şarj Cem arıyor.
Tuğçe, Cemile, Beyazıt. Hoca içeride.
Evet, kafanı kırarım seni Tuğçe. Şımarmışsın üç gündür bir şey aramıyorum, kurcalamıyorum seni diye.
Ara kardeşim, arama diyemiyorum. Aradım da açmadım mı?
Kardeşim de bana ağzına yer.
Akşam oldu ya. Ay ay.
Tamam kardeşim değilsin.
Kulüp arıyorlar, yok Beyazıt uyuyor mu, yok Beyazıt öldü mü, beni arıyorlar, Beyazıt nerede?
Abi, abi bak dün yedi saat. En son Yunus'un telefonu açtım, ona patladım.
Ay çok şükür bana patlamadın.
Suzi. Suzi. Şebek surat. Kendisinden ben korkuyorum ama. Demin azıcık sevdim.
Azıcık ama.
<laughs> Hemen annesinin yanına koştu.
Ne yapıyor?
Sesini dinle. Hem karnısından çıkıyor galiba.
Hmm, burnundan gırıl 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 gırıl.
Evet arkadaşlar, şimdi antrenmana doğru geçiyoruz. Evde bir kedicağızımız var. Yalnız hazır mısın?
Bir dakika bekle, makine şu çamaşırları atayım.
Tamam. Evde Suzi var. Kedicağız. Nerede bilmiyorum, şu an benim etrafımda yok. Öyle Cemile'yi bekliyor. Bir yandan ben de şöyle başımı yapayım. Sizle.
Kameralara selam vermek ister misin B B C? Hı? Merhaba tabii. Hı? Evet. Merhaba. Ay. Ha, direkt kafanı şey yapıyorsun sen. Ama sen şebek surat. <laughs> Antrenman yerindeyiz. Antrenman yapacağız. Isınıyoruz. Furkan da burada. Hoca da birazdan gelecek zaten. Öyle yani. Evet arkadaşlar, ezan okunuyor. Antrenmanımız bitti. Çok yoruldum. Şimdi eve gideceğiz. Yine yani <clears throat> size elimden geldiği kadarıyla videolar falan çekmeye çalışıyorum. Öyle iki part ya da üç part falan şeklinde olacak. Çünkü çok uzun tutmak da istemiyorum. Her gün burada antrenman falan yapıyoruz. Fitness de yapıyoruz. Ee, elimden geldiği kadarıyla sizlere bir şeyler e, göstermeye çalışıyorum. Ama bazen unutabiliyorum. Onu da söyleyeyim. Ee, o yüzden kusuruma bakmayın şimdiden. İstanbul'a geri dönüyorum. Her şeyi size anlatacağım bir bir. <laughs> Ama beni birazcık maruz görün. Evet arkadaşlar, İstanbul'a vardım. Eve gidince güzel bir konuşma yaparım size de. Şu an çok yorgunum. Ölüyorum galiba. Ee, yani size iki hafta video çekmek isterdim ama kusuruma bakmayın yani bu durumda. Sesim zaten çok duyulmayabilir. Duyulabilir, bilmiyorum. Yükseltmedim. Ama evine gidince güzel bir konuşma yapıp böyle bir kapanış yapmak istiyorum.
Arkadaşlar eve geldim. Çantayı falan bıraktım. Ee, dedim hemen kapanışı yapayım. Üstümü çıkartayım. Bir duşa gireyim. Bir yemek yiyeyim. Çünkü sabahtan beri açım. Ee, şöyle ben neden Bursa'ya gittim? Bursa'ya gitme sebebim zaten biliyorsunuz goalball turnuvası vardı. Turnuvaya gidecektim. Ama pardon, elim titredi, özür dilerim. Ee, şöyle benim sağ ayağım bileğim burkmuştum. Satranç turnuvasında, o turnuvanın vlogu gelmedi zaten. Ee, onda da karışıklıklar falan oldu. Sonra ben ee, o turnuvada ayağımı burktum. Sonra İstanbul'da tekrardan ayağımı burktum. İki hafta ayağımı üst üste sağ ayağımı burktum ve şu an ödem fazlasıyla var. Ee, orada da özel yere götürdüler, e, özele. Özeldeki hanımefendi de ultrasonla ayağıma baktı. Liflere falan baktı. Ee, bağlara falan baktı. Ee, dedi ki oynamanı istemem dedi. Onun dışında da ha oynarsan dedi ee, sporcuların bu ayağına takılan e, bileklikler var kalın. Onunla oynayabilirsin dedi ama ben bunu göze alamadım çünkü benim sakatlığım ciddi olumlu olabilir. Ee, o yüzden sağlığımı düşünmek zorundaydım. Ben de hocalarla konuştum ve eve dönme kararı aldım. Turnuvaya gitmiyorum. Ee, bir yanım gitmeyi çok istiyordu. Ee, turnuvayı görmeyi istiyordum açıkçası ama nasip değilmiş, kısmet değilmiş. Ee, ayağımda zaten şu an ödem var. Buz falan uygulayacağım. Tedavi falan olacak. Öyle. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.